Herkese yeniden tekrar merhaba arkadaşlar. Sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'a yeni bir adam geldi. Oha. Param yetmiyor lan. Of, param yetmiyor ya. Çüş. Az önce şurada bir tane sandık açtım şunu. Videodan önce bak şu yeni bir tane şey geldi. Bu geldi. Bir deneyelim sizde. Görelim. Ben denemek istiyorum. Ha, kalp atıyor. Özel gücü ne ki? Galiba böyle hızlı gidiyor, kalkan gibi diye düşünüyorum. Oha. Güzel ha. Vallahi güzel. Bakın gidelim bir. Şuradan bak ne yapacağım. Bir gidelim şöyle. Şuradan buraya bir yapacağım. Şöyle hin oldu ya. Çok güzel değil mi ya? Her yeri yok etti. Çok güzel ya. Neyse bir kere daha yapayım. Tamam çıkalım ya. Tamam. Bir çift hesaplaşma için takım çağıralım. Ya da çağıralım tek başımıza. Tek hesaplaşma oynayalım. Nita ile mi oynasak? Yok ya. Bir şey söyleyeceğim. Bak işte. Şu bir güzel olsa var ya bana. Abi aslında bir tane daha video çekeceğim. Kendi hesabımı yapacağım buraya. O büyücü bana gelecek sonra. Öbür hesabımda var. Tek hesaplaşma oynayalım. Maç başlamış mı? Şöyle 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 şöyle. Pat. Tamamdır. Çift hesaplaşmadaki adamlar çok zor. Şunu alalım. Gidelim. O adamın canı az, öldüreyim şunu. Benim kill sayısı. Oo, adamın canına bak. Adamın canına bak. Gel buraya. Tamam ya. Okey. Şimdi şunu da alalım bir. Şunu şöyle bir alalım. Bu işkici çok kötü vuruyor. Kaçalım şöyle bir hızlıca. O bize bununla işlemiyor lan. Tamam.
Birinci olmam lazım ya. Ya zaten iki kişi kaldı. Burada kesin. Bu da kesin. Bazıları böyle tuzak hazırlayabiliyorlar. Pusucular. Çok pusucular. Şunu alalım şöyle. İnternet. Ha gördüm. Bul. Gel lan kapışalım. Gel. Hadi. Hadi. Ne oldu? Yendik. Arkadaşlar yendik. Tamam. Şöyle bir Jessie'yi almak istiyorum. İnternet. Şöyle. Şöyle o adam iki tane alıyor. O adam iki tane alıyor. Onu öldürmem lazım. Bu o taktik. Bu o taktik. Gel lan buraya. Oh! Son anda. Abi. Son anda. Lame lame. Son anda öldü. Nita var orada. Sercan diye. Gel lan buraya. Bilmiyorum. Adam nasıl vuruyor? Kaç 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 kaç. Bir de artistik taslıyor. Nasıl vuruyorsun lan sen? Anam kaç. Bozay geliyor. Gel şimdi. Hay şimdi gel. Ananı. <gasps> Abi 12'ymiş. 12'ymiş görmedim. Allah belanı ya. Öldük. 44 tane geldi. Şu Jessie'yi almak istiyorum. Şu hesapçı. Usta istiyor ya. Ben birazdan yaparım onu ya öbür bölümde. Çift hesaplaşma girelim ya. Evet.
Daha kolay. Zor istiyorum ama adamın da level'ı düşük. 20 level, 25 level falan olsun. Zor oluyor. Böyle hemen öldürüyor. Böyle pat pat. Böyle hemen ölüyor. Böyle 4000 kupadaki olanlar falan. Hemen öldürüyor. Bak şöyle bir şey var. <laughs> Daha yeni öğrendim. Şöyle arkaya dönerken böyle arkadayız. Bakmadan ateş ediyor. Daha yeni öğrendim. Oo, bizim adam gebermiş. Galiba. Bizim adam gebermiş. Yo, gebermemiş. Bilmiyorum valla. Arkadaşlar benim kanalımın adı Ömer İnal. Like atıp abone olun. Hemen ben de onu alayım şöyle. Onunkisi bitti zaten. Anam. Bu ne yapıyor? Böyle internet kesilmiş. Vallahi interneti kesilmiş adamın. Salak salak oynuyor. <gasps> Ya bu ne ya? Ya boşver, adamdan daha çok kupa. Ne adamdan daha çok eksi yedim. Şöyle. Şunu istersen yükseltiriz. Ben Nita kullanıyorum. Hayır. Kulübümüzün adı İnal. Arkadaşlarım burada. Bizim mahalledeki arkadaşlarım. En üstteki, onun bir altındaki, onun da bir altındaki, onun bir altındaki, onun bir altındaki. Gerisi yok. Bunlar bizim mahalledeki arkadaşlar değil. Benim üstümdeki bizim arkadaşlarımız. Sohbette bayağı bir...
Bu ne ya? Konuşuyorlar böyle. Tamam. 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 Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olun. Ne olur. Böyle bak çok güzel şeyler çıkarım sizin için. BB çıkarırım. Piper çıkarırım. Frank çıkarırım. Nani çıkarırım. Arkadaşlar Max bayağı çıkartsam var ya, çok seviyorum bunu ben. Bir de karga. Bir de BB. BB görüyor musunuz ya? Like atıp abone olun. Videoyu kapatıyorum.